El-Bedi ya Allah, Bediü's semavati vel ard. Eşi benzeri ve numunesi olmayan bir şeyi yapmak, icat etmek, işini güzel yapmak, kuyu kazmak ve bidat işlemek anlamlarındaki beda kökünden türeyen bedi, icat eden, sanatkar demektir. Allah'ın sıfatı olarak el-bedi, bir şeyi numunesi ve örneği yokken yaratan, var eden, icat ve inşa eden anlamlarına gelir. Kur'an'da iki ayette Bediü's semavati vel ard şeklinde geçmektedir. O, göklerin ve yerin yaratıcısı, icat edicisidir. Bakara 117, En'am 101. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dualarında Zülcelal ve İkram sıfatı ile birlikte bu sıfatla zikretmiştir. Allah'ım, ey yeri ve gökleri yok iken var eden, ey celal, ikram ve erişilmez izzet sahibi, ya Allah ya Rahman, celalin ve nuri veçhin hakkı için senden kalbimi kitabını bana öğrettiğin şekilde hıfzetmeye ilzam etmeni, seni benden hoşnut edecek şekilde onu okumayı bana nasip etmeni diliyorum. Allah'ın bu sıfatı Hakim en-Nisaburi, Beyhaki, İbn Hibban ve Tirmizi'nin El-Esmaül Hüsna ile ilgili rivayetinde de geçmektedir.